Merhabalar, ben Emre Pişiren. Hakimlik sınavına hazırlanacak arkadaşlara nacizane tavsiyelerde bulunmak için bugün Hakimlik Akademisi'ndeyim. Eğer beni dinleyen arkadaşlar şu an üniversite okuyorlarsa, eğer 4. sınıf değillerse bence fakültelerinin, okullarının, üniversite hayatının tadını çıkarsınlar, derslerine çalışsınlar. 4. sınıf olduğunuz andan itibaren iş sınavlarını düşünmeye başlayın bence. Ve bu süreçte de okulla beraber götürebileceğinizi düşünüyorum. Eğer başarılı arkadaşlarsa, eğer son seneye çok ders yığmamışlarsa beraber götürebilirler. Ayrıca o fakültelerindeki dersleri de hiç şüphesiz bu sınava katkı sağlayacak derslerdir. Tabii ki bu yolu yalnız yürümeseler, bir yol arkadaşları olsa onların faydasını olabilir, yüklerini alır. Çalışacak arkadaşlara ise nacizane tavsiyem, yani ne çalışacağını bilerek çalışsınlar. Örneğin hani bir programları olsun, planları olsun. Önce şunu çalışacağım, sonra bunu çalışacağım. Şu dersi şöyle çalışacağım, şu şekilde bitireceğim gibi belli programları olsun ve kesinlikle bir sıralama takip etsinler. Ve en önemlisi bitirdikleri bir dersi hiç unutmasınlar. Bunun da tek yolu düzenli tekrar etmek. Bir de küçük bir anı olsun. Yani sınavınız kötü geçerse de eğer moralinizi bozmayın. Örneğin ben çıktığımda sınavdan birinci olmayı hiç düşünmüyordum. Hatta normalde çıktıktan sonra böyle sınav sorularına bakabilen cinsten öğrencilerden değilimdir. Ben sınavdan çıkınca sınav benim için bitmiştir. Sonuç açıklanana kadar hiç bakamam onlara. Ancak bu sefer bir bakayım dedim. Açtım. İlk soru Türkçe sorusuydu. Ve doğru olduğunu düşünerek işaretlediğim bir soruydu aslında. O yanlıştı. Ya dedim, daha ilk sorudan yanlışsa devamına bakmayayım dedim. Bilgisayarı kapattım direkt. Ama sonuç böyle geldi. Dediğim gibi sınavınız kötü geçse bile enseyi karartmayın.